Arkadaşlar, Schoolboy Runaway'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Yani
Should I run away from my parents? I need to ask my friend Valera.
sus lan kaçak öğrenci. Yani bu geri zekalı evden kaçmaya çalışıyor. Anne babası da biliyorsunuz işte izin vermiyor. Her anne babanın isteği, her anne babanın dediği gibi. Bu da okula gitmek istemiyor. Zorla ödev falan yaptırıyorlar buna. Vallahi helal olsun.
Have you ever played Mattel? If not, go download it now!
Vallahi ileride böyle bir çocuğum olursa vallahi iler başıma koyarım öpüp. Ben de okula göndermem bunu. Ben anlayışlı bir be- ebeveynim sonuçta. Göndermem zorunlu değil. Neyse başlayalım oyuna.
Let's go!
Tamam başla. Göndermek zorunda değilim. Aha. Ya ne güzel oyun oynuyorduk anne, bir dur ya. Gözünü seveyim.
Mom, Mom, can I go play? My friend is here.
Mam mam.
Did you finish your homework?
Babam mı beni çağırıyordu?
Uh, yes.
Yok. Yes, evet.
Then show me your class journal.
Bir de yalan atıyor annesine arkadaşlar. Ödevini yaptım diye. Ha. Bak.
I can't do what I don't like. I want to live freely.
Vallahi billahi orospu reklamı gibi, orospu gibi. Aç kapıyı. Kapı açılmıyor. Kapıyı aç. Heh. Babam mı bağırdı o? Kim lan bu? Anne yoksa babamı aldatıyor musun?
If I move while crouching, my parents won't hear me.
Aha. Babam bu galiba. Baba. Helal olsun, arkandayım baba. Baba sen arkana bakma. Arkana bakma baba, gözünü seveyim. Bakalım annemin ve babamın odasında da varmış. Açılsana. Açılmıyor da. Açıl. Bir şey de yok. Burada bir şey var mı? Burada da yok. Oo, bu bikini ne? Demek aklıma bir şeyler geliyor. Burayı açarsan tam gelecek. Bakalım ne varmış burada. Aha! Peçete. Tam olarak gece, bu gece burada sevişmişler. Annemle babam. Beni burada yapmışlar. Oha, bir gecede beni nasıl yaptınız amına koyayım.
Neyse. Baba. Foyanı ortaya çıkarmıyorum. Aa, annemin makyaj salon odası. Benim yüzüm nerede lan? Yoksa ben hayal etmeyeyim. Belki de orospuyum. Olabilir. Dur ben kapıyı kapatalım da babam öğrenmesin. Baba sen devam et. Kapat şunu, kapat şunu. Kapat şunu. Ağzımıza sıçmasın. Odamıza mı girelim? Biz aha kitabı böyle açacağız. Tamam. Aha. Anahtar var. Anamın odasına. Yavaş anne. Anne gözünü seveyim, arkanı dönme anne. Burada. Aha. Anne vallahi bir şey yok. Ha.
Stop! Grab the broom and get to it! I don't want a single speck of dust left.
Ya amına koyayım, yine yakalandık anne ya. Senden de hiçbir şey kaçmıyor ha. Demek ki babamla yatağa girdiğinizde yarrağını tam görüyorsun. Vay vay vay. O yüzden ben böyle zeki doğmuşum. Anladım anladım anne. Ödümü kopardın anne ya. Burayı temizleyelim de. Temizle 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 temizle. Ağzımıza sıçmasın yok. Eşek gibi çalıştırıyor bizi. Vallahi beni tem eğer temizlemezsem babam beni bagaja koyup sıçacak. Çabuk temizlemem lazım. Babam da anca biz iş yapalım babamın işini. Babam da otursun maç izlesin, götünü büyütsün. Ne zaman bitecek şu iş ya? Bir türlü iş bitmedi. Ee, yaptım anne ya. Yaptım her yeri.
Well, at least you can do something.
Anne çabuk.
Now get to your books.
Heh, bitti mi? Burnum kaşınıyor amına. Heh, cezamı bitirdim Allah'tan. Anne kurban olayım. Oğlum bir yerde anahtar vardı. Ne oldu bu anahtara? Babamın odasını biliyoruz. Babamın odasına girmeyeyim. Şurası açılıyor. Ha, şurası da hamama, hamam burası.
Buraya başımı koy. Baba! Baba yetiş yetiş. Anam içeride kaldı baba. Nerede bu? Aha sabun. Yoksa kapıyı kapatıp otuz bir mi çeksem acaba? Yok yok.
Job!
En iyisi bu zili çalayım da hemen kaç. Kaç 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 kaç.
Wait a minute.
Aa anne. Anne vallahi ben bilmiyorum. İnşallah görmez annem beni. Anne kurban olayım.
Who opened the bathroom door?
Anne. Burada değilim.
Oh, scoundrel, where did you go?
Oradayım. Kapıyı aç anne, kapıyı aç. Kapı çalıyor.
Come out!
Ah siktir. Annem herhalde öğrendi. Amına ödüm koptu lan.
Come on, get to it and make sure the floor shines.
Kur'an çarpsın. Ödümü kopardın anne ya. Ya bu kaçıncı ceza ya? Vallahi yeter. Yeter. Domalıyım şurada, beni sikin. Yeter. Aa, dayanamıyorum ha. Annem bütün işlerini bana yaptırdı. Çoğu işini bana yaptırdı.
Be thorough, don't slack off.
Yok annem. Daha bitmedi. Oğlum ne zaman bitecek bu amına koyduğum temizliği ya. Heh. Burayı da temizleyeyim.
Good job. Go to your room. I'll come check on you later.
Anne. Bitti herhalde değil mi anne? Anahtarı bulmamız gerek. Çok oyalandım. Anahtarı bulmam gerek. Ben en iyisi saklanayım böyle. Aa ne kadar gerizekalıyım.
Care to tell me why is your door open?
Anahtar buradaymış lan. Ben de mal... Aa, anne! Anne!
How many times do I have to repeat?
Amına. Lan bu nasıl geldi annem? Ödevden başımı kaldırdım, annem geldi ya. Bu nasıl olabilir? Anne sen nasıl beni buldun ya? Gözünü seveyim. Kurtulacağız. Kurtulacağız buradan inşallah. Bu sefer kurtulacağım.
I can't do what I don't like. I want to live freely.
Çok konuşma. Anahtarı da elimden aldı ya. Anahtarı da aldı elimden ya.
On! Come on, come on, come on!
Lan Lan anahtarı aldılar elimden. Babam bana mı bağırıyor acaba? Ha bu şey mi? Anahtar bir yerde kilitli. Babanın olduğu odaya girmeyeceğim. Dayak yerim.
Where is the goalkeeper?
Yeter ya. Tuvalete gireyim. Tekrardan kapıyı çalayım da. İnşallah annem bu sefer beni yakalamaz.
I would show them how it's done.
Anne kapı çalıyor anne.
I'm coming.
Anne kapı çalıyor. Anne bokunu yiyeyim.
<gasps> Come on, get to it and make sure the floor shines.
Ya yeter vallahi yeter anne ya. Nereden ya, nerede gördü beni bu ya? Anne, anne sendeki gözler de şahin. Annemin gözlerinde şahin gözler maşallah. Allah. İlla okutacaklar beni illa. Olmuyor. İlla okutmalar lazım.
I told him to study, but he didn't listen.
Ah, oh, terrible.
İlla okutacaksınız yani. Belki ben okumak istemiyorum. Yeter ya. Vallahi.
Good job. Go to your room. I'll come check on you later.
Be- belki ben okumak istemiyorum. Or or bu gibi sıkıştırıyorlar beni ya. Ha. Babamın odasında mı acaba? Dur, babamın odasında tekrar gireyim.
If I move while crouching, my parents won't hear me.
Baba sen sakin ol, maçını izle. Maçını izle, gözünü seveyim. Yat. Özel odanıza girmek zorundayım. Kapıyı kapatayım da. Aç ışığı. Vay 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 vay. Neler saklıyorlar acaba? Şurada mı anahtar? Kesin şunun içinde.
I told them.
Bakayım, peçete var. Ya bütün kişisel özellik, kişisel eşyalarınızı buraya koymuşsunuz ya. Vallahi özeliniz saklanıyormuş. Aha. Anahtar bu mu? Anahtar mı bu? Ampul herhalde. Alabiliyor muyum? Yok.
Just score already!
Koy yerine ya bu. Babam şimdi gelir. Bunun içinde mi acaba? Baba sen televizyon izle, ben kapıyı kapatıp gideceğim. Sessiz sakin.
Why don't you always play like this?
Aha.
<laughs>
Babam coştu.
Amına koyayım, kapat kapıyı kapat. Vallahi biraz daha durursa bizi sikecek. Aa, anne. Anne gel kapıyı aç anne. Dur bir daha kapıyı açalım. Aha kaç. Kaç Murat kaç.
I'm coming!
Kaç Murat. Kaç Murat. Aha. Dur şimdi annem gitsin.
Here we go again.
Anne ben buradayım. Vallahi ben, benim bir suçum yok. Aha annem geldi. Vallahi gitti. Git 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 git. Annem orada. Annem çıkayım.
And who was that?
Anne bakma. Aa! Anne bokunu gelme. Aa!
Grab the broom and get to it! I don't want a single speck of dust left.
Amına koyayım. Gene aynı cezayı bana verdi ya. Yeter ya Allah. Vallahi yeter ya. Bari farklı ceza ver anne ya. Vallahi bütün bokunuzu ben temizliyorum şu an. Yeter. Bütün pisliğinizi, çekeneğinizi ben temizliyorum ya. Temizle temizle. Babam orada kanepede otursun, sikini gülsün. Biz de burada iş yapalım. Babam paşaoğlu, biz de hizmetçi oluyoruz abi. Vallahi billahi. Anne daha var, temizle onu.
Yes, yes, yes! Come on, come on! Ah!
Baba çok bağırıyorsun baba. Annem beni dövecek senin yüzünden. Annemizden dayak yiyeceğiz ya. Bir daha dayak. Bir daha dayak yiyeceğiz. Herhalde. Herhalde bir daha dayak yiyeceğiz.
Remember, if you mess up again, it will be very, very bad.
Hele şükür ya.
See, you can do it! Why don't you always play like this?
Bulduk ha. Adamı bulduk.
<laughs>
Hele şükür bulduk adamı. Gel buraya gel gel. Gel buraya. Gidelim hadi. Annemiz inşallah beni görmez. Hadi gel. Anne gelme gelme. Anne gelme. Anne gelme, anne gelme. Babam geldi.
I would show them how it's done.
Babam çok bağırıyor ya. Baba beni strese sokuyorsun, bağırma vallahi seni boğazlarım ha. Babamı boğazlayabilir miyim acaba?
Yok yok. Şimdi vallahi bize kalkıp siker. Yemin ederim. Çak kaç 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 kaç. Gidelim yere. Bu acaba gitsem mi buraya?
I would show them how it's done.
Oğlum annem de dikkat, çok dikkatli bir kadın.
I'll go check who's writing.
Annemden bir şey kaçıramam ki. Anne. Anne vallahi bir şey yapayım.
Huh?
Ah.
Don't move!
Anne tamam.
This is the third time already.
Anne. Oğlum gene vicdansız babam ya. Oğlum insan oğluna böyle vurmaz. Su gibi vuruyor aynı. Aha. Neyse.
Let's go!
Bir daha başlayalım. Bu sefer aynı hatalar olmayacak. Geliyorum lan, bağırma. Babam çok bağırıyor ya.
Mom, Mom, can I go play? My friend...
Anne babam beni çağırıyor. Arkadaşlarım beni çağırıyor. Gitmem lazım. Gene her öde gene ödevin başına oturduk ya.
I can't do what I don't like. I want to live freely.
Aç şu kapıyı. Kapıyı üstüme kilitlediler diye korktum ya. Bu sefer babamın odasına girmek yok. Bu sefer geleceğim. Kilitli odalar var da nasıl açacağız bunu? Ha. Şuradaki anahtar vardır inşallah burada. Ha siktir. Ha siktir, o neydi? Bu açılıyor mu? Bu da açılmıyor. Mecbur kapıyı zil çalacağız.
Oh, missed.
Aha. Anne zil çalıyor anne.
Wait a minute!
Koş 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 koş. Anne zil çalıyor. Burnum kaşınıyor, burnum.
Well? Who moved the table?
Anne vallahi yerindeyim. Kur'an çarpsın. Anne ödevimi yapıyorum.
<gasps> So that's how you do your homework!
Anne. Anne ödevimi yapıyorum. Anne sikeyim anne.
Grab the broom and get to it! I don't want a single speck of dust left.
Lan. Lan orospu, ödevimizi yapıyoruz lan. Göt herif. Bence bu annem değil ya. Lan orospu. Şa şa. Vallahi karı koca beni almışlar arasına.
Try.
Tem- temizliğini yaptırıyorlar bana vallahi. Temizliğini bana yaptırıyorlar. Karı koca beni arasına almış. Bence bunlar anne babam değil. Başka bir kadın ya, ya da baba.
Faster!
Temizle temizle temizle, dayak yemeyelim bu sefer de. Neresi kaldı ki anne? Her yeri temizledim ya.
Well, at least you can do something. Now get to your books.
Ha. Burnum kaçtı. Heh. Nasıl gördü? Sonra dikkatli adım adım yavaş yavaş. Aç kapıyı. Babanın odasına girmeye gerek yok. Bu sefer yapacağım işi.
Who kicks like that?
Kapı çalıyor anne, kapı çalıyor.
I'm coming.
Anne kapı çalıyor anne. Anne ne uğradı? Annem gitti mi acaba? Anne gitti mi? Vallahi gitti. Vallahi gitti. Ha. Orospu, orospu.
Huh?
Yeter, yeter. Siktir git. Gelme, gelme üstüme. Sen benim annem değilsin.
Stop right there!
Orospu. Aa!
Come on, get to it and make sure the floor shines.
Ya yeter, vallahi yeter ya. Her yeri bana temizletiyor.
Come on, come on! Yes, yes, yes! Come on, come on!
Of.
Ah, you clumsy!
Anne seni seni aldatıyor babam, haberim yok anne.
I told him to study, but he didn't listen.
Yes yes diyor. Babam orada yes yes diyor. Kadın bana burada iş yaptırıyor. Tamam bitti mi? Ne kadar kaldı ya? Hadi hadi bit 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 bit. Ne zaman bitecek bu ya?
Good job.
Hah, bitti.
Go to your room. I'll come check on you later.
Son bir şey. Hadi bakalım. Bunu yapamazsak bitti oyun. Anahtarı bulmamız gerek. Buraya gidelim.
Huh?
Anne, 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 anne sikeyim.
Wasn't I told you? <laughs>
Hayvan gibi vuruyor hayvana. Evladına vurmuyor, hayvana vuruyor. Nasıl da vuruyor? Acımasız. Hayvana vuruyor, hayvana.
Evet arkadaşlar, Schoolboy'un burada sonuna geldik.
What are you staring at? Hurry up, I'm hungry!
Videonun devamlı gelmek konuşmadan ne? Videonun devamlı gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.